Herkes diyor ki ne diyor? Bu adam diyor niye yüzünü saklıyor paylaşımlarda? Alanya'da manen yaralanınca biz 30 yaş birden yaşlandım. Bütün dişlerim döküldü. 40 gün içinde normalde ölürüz biz yani. Dostlarım görüp üzülmesin, düşmanlarım sevinmesin. Gerçi bizim nefes aldığımız yerde bile düşmanlarımız korkuyor. Dünyanın en büyük terör örgütünün liderleri dünyanın en korkak insanları olduğunu biliyor muydunuz? Ben son senaryoyu size göstereceğime dair söz verdim diyorum ya. Bu benim yaşantım işte bakın. Nerede olursa olsun aynı, hiç değişmiyor. Bakın bu benim sırat köprüm. <laughs> Ateş, dünya bir ateştir. Mücadele verirsen rahmete döner. Siz başı bırakıyor sonuna bakıyorsunuz. O mübarekler ne çileler çekti, ne zahmetler çekti. Sen, ben, can, o benleriyle nasıl bir mücadele verdiler? Hiç baktınız mı? Hiç düşündünüz mü? Herkes sonunu görür. Sonu felakettir. Onların menkıbesine bakın. Ben size bir şey göstereyim. Dünyanın en büyük terör örgütünün liderleri dünyanın en korkak insanlarıdır. Bunlar o baba yiğitleri kıskanırlar. Onlardan mangal gibi yürek var. Kimse diyemez ki Muhsin Yazıcıoğlu bir gün biri beni tehdit etti, şöyle oldu, böyle oldu diyemezler. Milliyetçi, vatansever dedin mi mangal gibi yürek vardır onlarda. Bizi kıskanırlar. Bizde her şey var, onlarda hiçbir şey yok. Onlar beli yerde sürünen zavallılardır. Örneğin ben size korkunç bir şey anlatayım. Ben devletin lisanssız sporcusu olduğumu biliyor muydunuz? Boksör. Beni özel olarak yetiştirdiklerinde ölüm makinası olarak yetiştirdiler. Bir can bir şöhret. Yani ringlerde adam öldüreceğim. Türkiye'yi dünyaya tanıtacağım. Dedim <laughs> bu bana göre bir iş değil dedim, bıraktım. Ne kadar ısrar ettilerse herkes işte o dönemde biliyor 86-87'leri. Bütün sporcular gözdeydi işte bizim kapalı spor salonunun çıkışında bütün zengin sosyetenin kızları gelirdi. Başarılı olmak istiyorsanız amacınız neyse sadece onu beyninize, kalbinize yerleştirin. Mutlaka menzilinize ulaşırsınız. Sizin ne olduğunuz belli değil ya, karışık kuruşuk bir bulanık suyu içiyorsunuz, temiz suyu arıyorsunuz. İkisi bir arada olmaz. Kesinlikle olmaz.
Yan bulanık su, yan temiz su. Arada kalan araya gider çünkü ikisinden de olursunuz. Bulanık su nedir? Dünyalık olarak istifade edersiniz, ahirette hesabını ödersiniz. Dünyada ne yediyseniz ahirette size yedirirler. Dünyadayken neyi bulduysanız ahirette de onu bulursunuz. Örneğin benim yunzuğum, söylemeyeyim, bayağı bin, yani bir tonun çok üstünde. Adam gelmiş işte bir çarçakaldan para almış. Gelip pap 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 cardın sürüsü gibi karşına. Ya bir vursan geberip gidecek ama değmiyor ki. Onu gönderen korkak insanlar. Bununla ilgili Alanya'da bir mesele anlatayım. Arka tarafta çalışıyorum. 15 gündür yemek yok, tüp yok. Aç, susuz, perişan. Arka tarafta dalmış. Ama gönülde bir aşk ve muhabbet var. Nasıl ki Hazreti Ali Cenk meydanında kalenin kapısını kaldırıyor. 8 tane sahabe yerine, yani yerinden kaldırmaya çalışıyor. O kalkan olarak kullanıyor. Yerinden kaldıramıyor 8 sahabe. Ya Ali diyorlar, sen bunu nasıl kalkan olarak kullanıyorsun? Ben bilmiyorum ki. O an diyor bana Rabbim bir güç veriyor. Ben bende değilim diyor. O anki aşk ve muhabbetle yapıyorum diyor. Aynısı. Neyse, yüreğim yanık. Bayrakları kırmışlar. Koca bir demir stand 2 metrenin üzerinde. Ön tarafta da bir sürü çar çakal geldiğinde işte tek başınadır. Gözümüz kesiyor. Kaldırırız. O diyor şöyle sopayla vururuz. O diyor böyle vururuz. Para almışlar ya. Bir sürü genci toplamışlar. Alanya'da iş yerinin önünde. Ben de rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun anısına standı yapmışım. Yüreğim yanık dedim ya Rabbim dedik. Ona yetişemedik. O bugün burada olsaydı bu çakallar yani meydanda cirit atamazdı. Onun anısına büyük bir stand yapmışım. Görürsünüz. Facebook, YouTube'da var. Yeşil. Hem de Mercedes boyası, zümrüt yeşili. Yüreğim yanık. Rahmetlinin anısına yapmışım. Elime almışım. Farkında değilim. 2 metreden fazla. Ön tarafa da Süleymancılar da ülkücüyüz diyorlar. Değiller. Ülkücülerin adını kullanıyor. Uyuşturucu, çocuk taciri, pis işler yapıyor. 3 kuruş vermişler. Bunu dövün burada diyor. Ordu halinde ön tarafta bekliyor. Ben de bir dostun yani kaybetmenin acısıyla 2 metreden fazla demir standı almışım. Tek elimle şöyle getirdim getirdim iş yerine. Biliyorum çakalları şöyle kattım. Kemal Sunal'ın filmi gibi oldu. Arkama bir döndüm baktım lan kimse yok.
Meydanda şov yapanlar, biz vatanseveriz, Müslümanız diyenler mutlaka bir menfaati var sizde kandırmak. Gerçek vatanseverleri öldürseniz de şifre olmazdı. Şayet onlar meydana çıktıysa büyük bir kıyam var. İnsanlık söz konusu olan ağır bir mesele var demek. Benim yüreğim yanıyor. Kışın ortasında ne bileyim bir hararet bastı, her şeyi attım. <laughs> Yani şeyleri de yakma, yok yani buranın <clears throat> şeylere bağlanmadı, fırsat verilmedi işte. <clears throat> Kombileri görüyorsunuz kış günü. İşte candır, can yanınca beden hissetmiyor. Bakın bu bedenimi, elim patladı. Rahmetli Muhsin, Diyarbakır Emniyet Müdürümüzü kurban olarak alacaklar. Zorluyorlar. Onlar mukaddes kitabımız Kur'an'ı kullanıyorlar. Allah muhafaza dünyayı birbirine katacaklar durdurulmazsa. Siz hakikati ortaya çıkarın. Geri çekilin, bu iç sürüleri bize ait ondan sonra. Siz elimize kolumuzu bağlıyorsunuz. Yani benim hayatım bu işte. Lan ben de herkes gibi günahkarım. Vallahi ya günahkarım. Ben şeyh değilim, hoca değilim, uçan kaçan aptal gerizekalılardan değilim. 124 bin peygamber bu milletle baş edemedi. Biz mi baş edeceğiz? Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilmesin. O körpe körpe kuzular bedel ödemesin. İnsanlar bedel ödemesin. Kıyamete kadar Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelsin. Herkes her türlü zulmü yapıyor ama insanlık söz konusu oldu mu dünya önümüze gelse durduramıyor. Hakkını savunduğumuz insanlar bizi yiyip bitirdi. Çok ağır ve acı. Ha işte benim yıllarca çevirdikleri senaryo bu. Hasta toplum ve cemiyetlere destek vermek, yargı mensupları o toplum cemiyeti, o topluma cemiyete bulaştırmalar demek. Bunlar normalde hukuken şeriata göre cezalandırılması gerekiyor. Bakın yıllarca bu pis insanlara destek verdiniz. Gelir için bu pislik sizi buldu. Çocuklarınızı buldu. Ailelerinizi buldu. Dünyanızı yok etti. Haberiniz bile yok. Bakın Erzin'de garibim yanımda demirci var. Adam dedi sanayide uzman bilgim var. Adana bölgesinde biraz malzeme alak. Adamcağızın başına gelmedik kalmadı. İş yeri kundakladı. Telefonlar, melefonlar yolda, otobanda geri dönüş yaptık. O da yetmezmiş gibi bizi bir iş yerde kundaklayıp kapıyı kırmışlar. Orada hazır kıta bekliyorlar. Darbeciler var ya, askeriyede adamları var. Orada planlar yapıyorlar. Bir gittik adam korktu. Eyvah dedi, ordu geliyor dedi. Bir de askeriye var, bizi linç edip tutuklayacaklar. O esnada dayanamadım. Orada bir tanesi var dedim. Lan alın bu pisliği dedim. Bir bağırdım, yer titredi inanın. Bu imandır. Bende bir şey yok. Hepsi geri kayboldu. 2-3 kişi kaldı. Sonra paylaştım. Bütün paylaşımları ben sosyal medyada paylaşmaya utanıyorum. Vallahi utanıyorum. Ben Bu ülkede değerli devlet büyüklerini beklerken, adaletli yargı mensuplarını beklerken, biz nasıl ki ölümüne yetiştiğimiz gibi Türk Silahlı Kuvvetleri'ni beklerken, orada 3 tane çakaldan 3 kuruş almış beni iş yerimden kovmaya kalkıyorlar. Gasp etmişler, yağmalamışlar, İş yerimi kundaklamışlar. İçeride devlete ait hard disk var. Bunu hepsi biliyor ve anahtarı ucuz rezil bir insana verecekler. Orada vatansever birine her şeyi yapıyorlar. Bize yapılan her şey size yapıldı. Sizin haberiniz yok. Gökyüzünde melekler feryat edince, şehitlerimiz feryat edince Cenab-ı Allah güzel bir fatura kesti. Cumhurbaşkanı başta şeyhleri, sonra eliyle cücüğüne kadar biz acıyoruz. Vallahi şu an sinirimden herkes biliyor. Yüreğimdeki acıları bastırmak için gülüyorum gülüyorum. Bazen fışkırıyor acılar, yine de gülüyorum. Şu an saat kaç? Ben size saati de göstereyim. Ha, benim yaşantım bu. Ya ben bara pavyona gitsem ne olur? Mescidimde namaz kılsam ne olur? Ben de sizin gibi günahkarım. Ama bu vatan, bu vatanın